Eğer namaz kalbe AĞIRLIK VERİYORSA hastalık var, o da bir ilaçtır. Üzerine gitmek lazım. Kalp tedavi olduktan sonra bir insan namazını aşk ve şevk ile kılar. Veya eda eder, veya ikame eder, veya ruha hayat gelir. Ama bir yerde yine ifade var, 21. söz olması lazım. Deme diyor, benim kıldığım namaz nerede, bu hakikat namaz, sakın deme diyor. Sakın deme. Abdestin varsa işte avret yerine örtülüyse, iç ve dış şartlar ilmi hale bakılabilir. Yerine getirildiyse, bilhassa, burası bilhassa, bilhassa tadile erkana riayet ettiyse, tavukların yem yemesi gibi namaz kılmadıysa, rüküde rüküde durulacak kadar, kıyamda kıyamda durulacak kadar, iki secde arasında arka arkaya yapmamak şartıyla tadil erkana riayet ettiyse Allah namazı kabul ediyor. Kabul olmadı demek günah olabilir. Hatalarıyla kabul etsin demek lazım. Sakın deme. Yani çünkü Rabbim herkesin namazını kabul ediyor ama dereceleri var. Kanaat etme. Aslında kanaatsizlik duygusu helmin mezid daha yok mu iman için verilmiş, ibadet için verilmiş. Önü açılsın diye verilmiş. Dünya için %1'ini sarf edebilirsin. İman ve ibadet için de %99'unu sarf etmem lazım.